Herkese merhabalar. Spor Severler TV kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle iyi seyirler diliyorum. Evet, 2022 Dünya Kupası'ndan sonra ligimize döndük. Tabii o kadar güzel maçlardan sonra ligdeki futbolda çekilmiyor açık söylemek lazımsa. Muhteşem maçlar oynanmıştı. Arjantin'i tebrik etmek gerekiyor. Tabii bütün maçlar birbirinden güzeldi ama bana göre İngiltere-Fransa maçı gerçekten bir muhteşem bir maç. Tamam, Fransa kazandı ayrı konu ama yani futbol dersi verdiler adeta. Muhteşemdi. Tabii Arjantin'i ayrıca tebrik etmek gerekiyor. Arjantin'i bence dünya şampiyonluğuna götüren de Arabistan yenilgisi oldu. Arabistan'a yenildikten sonra evet, bir de şu dikkatimi çekiyor mesela. Dünya Kupası oynandı. Gerçekten takımlar ellerinden gelen en iyi mücadeleleri yaptılar. Tabii penaltılarla elenenler var. Dünya ekolü olan Brezilya elendi. Yani aynı zamanda Almanya 4 Dünya Kupası şampiyonu. O da gruplardan bile çıkamadı. Ayrıca İtalya <laughs> gruplara bile giremedi. O da 4 dünya şampiyonu. Evet, geçen dünya şampiyonu olan Fransa bu kez Hırvatistan karşısında geçen sene kazanmıştı ama bu sene Arjantin gündeme gelince zaten Güney Amerika takımları gerçekten bambaşka coştukları zaman muhteşem futbol oynuyorlar. Evet, bu kadar güzel futbol resitalinden sonra geldik ligimize. Ligde verilen ara bence takımlara yaramamış. Takımlar tam havasını yakalamışken ligde verilen arayla beraber yani hazırlık maçları yaptılar ama hazırlık maçlarında bence gereken şey yoktu yani. Biraz al gülüm ver gülüm olayı var. Onun içinde ben onların aldatıcı olduğuna inanıyorum. Çünkü lig bambaşka. Evet, lige kaldığımız yerden devam ediyoruz. 15. haftaya geldik. 25 gol atıldı. Haftanın en önemli maçında Trabzonspor Fenerbahçe maçı oynandı. Zaten Fenerbahçe zaten ligi verilen aradan önce Giresunspor'a yenilmişti. Giresunspor'a yenilmekle zaten orada bir şey kaybetmişti ivme. Bununla beraber o ivme devam etti. Trabzonspor'a da yenildi. Yalnız Trabzonspor maçında bence ilk gol offside'dı. Hakemlerin iyi değerlendirmesi lazım. Bazı maçlarda verilmeyen penaltılar var. Bir sürü kartlar var. Mesela Beşiktaş Gaziantep maçında da aynı şekilde bence kırmızı kart, hani adam diyor ki yaralanmaya yönelik olursa iyi de burnundan kan mı gelmesi lazım illece kırmızı kart olması için. Başka takım olsaydı aynı şey Gaziantep bir futbolcu, Beşiktaşlı bir futbolcu yapsaydı acaba ne olurdu? Onu da merak ediyorum doğrusu. Tabii hakemlerin değerlendirmeleri büyük takımları daha desteklemekten yana ama şunu söylemek de lazım. Fenerbahçe'de iyi futbol oynamadı. Yani bunu da söylemekte yarar var. Mesela şimdi aslında Trabzonspor Fenerbahçe'nin böyle baskılı, yani daha önceden oynadığı futbolu oynayacağını bekledi. O da bekledi. Zaten avcı avlamayı seviyor. Yıllardan beri gerek Başakşehir'de olsun gerek Trabzonspor'da olsun.
Avlayarak işi götürüyor. Bekliyor, pusuya yatıyor ve sonunda da kazanıyor. Tebrik etmek gerekiyor. Ama Fenerbahçe gereken futbolu oynamadı. Fakat ilk golde offside'tı. Yani onu da söylemekte yarar var. Kırmızı kart da doğru. Bence Crespo'nun yani yattığın yerden bir daha ne vurursun ilk kırmızı hani sarı kartta. İkincisinde zaten ayağına basmış. Yani tamam pozisyon gereği olabilir, hatalı olabilir ama yani Fenerbahçe'de 10 kişi kaldığı maçlarda kaybediyor. Bunu da söylemekte yarar var. Ama takım şimdi 10 kişi kalmasını sağlayan da gene Fenerbahçeli futbolcular. Onu da söylemekte yarar var. Şimdi şöyle bir şey de söylemekte yarar görüyorum. Mesela Jesus. Jesus sürekli diyor ki Jesus'u herkes alkışlarken futbolcular alkışlayın. Futbolculardır zaten <clears throat> seni zirveye taşıyan da yerin dibine batıran da bana göre. Niye? Teknik direktör ne kadar iyi olursa olsun futbolcular oyun oynamadıktan sonra maç kazanılmaz. Gol atamazsan maç kazanamazsın. Yani bunu bir de son dakikalar, ilk dakikalar ve bir de 64. 67. dakikalar o civarda takımların yorulduğu anlardır. Onlara dikkat etmek gerekiyor. Tabii teknik direktörlerin de bunu yani iyi sezmesi gerekiyor. Mesela Dünya Kupası'nda onu gördük mesela. Şimdi Arjantin mesela yorulduğunda orada değişiklik yapılsa belki de maçı uzatmaya götürmeden, yani penaltılar da kalmadan bu işi bitirecekti ama orada teknik direktörün bence hatası vardı. Çünkü bekledi, bekledi, bekledi. Tabii şöyle söyleyeyim, kazandıktan sonra her şey süt liman görünüyor ama normalde öyle değil. Şu anda da kazananlar için süt liman görünse de şu anda lige verilen ara takımlara yaramamış. Yani Fenerbahçe kaybettiği için söylemiyorum. Diğer takımlara da baktığımız zaman bunları göreceğiz. Hepsini ayrı ayrı değerlendireceğiz. Evet, Trabzonspor tebrik etmek gerekiyor. 10 kişi de olsa. Hani zaten son yıllarda hep 10 kişi oynanıyor. Ama maç önemli olan o değil. Şimdi Fenerbahçe'nin iyi futbol oynamadı. Yani Fenerbahçe iyi futbol oynasaydı. Trabzonspor da ahım şahım oynamadı. Tam 10 kişi kaldıktan sonra ataklar gelişti. Ayrı konu ama yani yetersiz. Yani bir derbiye yakışır bir futbol yoktu bana göre diye düşünüyorum gördüğümüz kadarıyla. Evet, şimdi gelelim <clears throat> ligin açılış maçına. Ben Fraport'ta Antalyaspor mesela, Antalyaspor çok iyi bir takımdı. Ankaragücü'nün Ömer Erdoğan'ın gelmesiyle bambaşka bir hava yakaladı. Ve gerçekten de muhteşem bir futbol desek yalan olur ama şimdi Antalyaspor iyi futbol oynadı fakat gol atamadı. Gol atamayınca Ankaragücü de eline geçen fırsatları değerlendirdi ve kazanmayı başardı. Tebrik etmek gerekiyor. Ama Antalyaspor hani kötü futbol oynuyor diyemeyiz. Ama Ankaragücü de fena değil ve çıkışı da her geçen gün devam ediyor. Ömer Erdoğan'ın dokunuşu bence Ankaragücü'ne yaramış. Teknik direktör, evet teknik direktör ama gene son vuruşlarda bence gene beceriksiz futbolcular. Futbolcu tabii ki gene teknik direktörü de başarıya götürecek. Çünkü bu bir ekip işi. Yani söylesene teknik direktör ne kadar şey yaparsa yapsın olmuyor. Antalyaspor dediğiniz takımda da yani Trabzonspor 5-0 yenen takım. Yani biraz düşünmek gerekiyor. Neden bu takımlar böyle bir şey yaşıyor? O da ayrı bir konu. Demek ki maç maç mı değerlendiriyorlar acaba? O maçlarda da gereken önem vermiyorlar mı nedir? Bunu da düşünmek gerekiyor.
Evet, Hangi Kredi Ümraniye Spor yine yenildi. İlk tek galibiyeti var zaten. Medipol Başakşehir Galatasaray'dan 7 yemişti ama kaldığı yerden devam ediyor. Hatta verilmeyen penaltısı da var. Onu da unutmamak gerekiyor. Başakşehir gerçekten iyi futbolun, yani şöyle aslında iyi futbol değil de akıllı oynuyor ve sonuçta da kazanıyor. Bence gördüğüm kadarıyla o. Ve başarıyı da yakalıyor. Tebrik etmek gerekiyor. Evet, <clears throat> Atakaş Hatayspor'la Giresunspor karşılaştı. Hatayspor da yükselişini devam ettiren takımlardan biri ama Giresunspor Fenerbahçe deplasmanında galip geldiği gibi burada da 1-1 yakalamayı başardı. Aslında yani şöyle söyleyeyim, futbol olarak mesela şimdi Giresunspor'un da şöyle bir özelliği var. Takımı oynatıyor, oynatıyor, bekliyor. Yorulduktan sonra Hakan Keleş'in herhalde o özelliği var. Çünkü daha önceden çalıştığı takımlarda da onu yapıyor. Sonuna kadar defans yayını koyuyor. Ondan sonra takım yorulunca üstüne gitmeye başlıyor ve sonunda da gol veya golleri de bulmayı başarıyor. Tıpkı Fenerbahçe maçında olduğu gibi burada başardı yani. Onu tebrik etmek gerekiyor. Çünkü Hatayspor galip gelmesi gerekirdi ama gerçi son haftalarda aldığı puanlarla biraz olsun yükselişe geçtiği için şu anda rahat gibi görünüyor ama bence rahat değil. Çünkü daha iyi olması gerekiyor. Yani geçen seneki Hatayspor'a bakarak yani. Evet. Fenerbahçe Trabzon maçını değerlendirmişti. Evet, Kasımpaşa kendi sahasında Demir Grup Sivasspor 2-1 yenildi. Kasımpaşa'yı da anlamak mümkün değil. Aslında futbol olarak iyi ama Demir Grup Sivasspor zaten kazanması gerekiyordu. Kazanmayı da bildi gerçekten. Tebrik etmek gerekiyor. İyi futbol var. İki takım da fena değil ama bence Kasımpaşa daha iyi oynadı. Fakat maçı kazanan Demir Grup Sivasspor'du. Demek ki son vuruşlarda etkili olacaksın. Goller atacaksın. Gol attığın zaman da olay bitiyor. İyi futbolda oyna beraber gol atmak lazım. Galip gelmek lazım ki puan ve puanlar aldığınız zaman da sıralamadaki yeriniz otomatikman değişiyor yani. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor. O maçta da zaten yine penaltılar olayı vardı. Hakemlerin dikkatsizliği vardı. Lige verilen ara hakemlere de yaramış. Bunu da söylemekte yarar var. Evet, gelelim Gaziantep Futbol Kulübü Beşiktaş maçına. Beşiktaş maçında evet önce Gaziantep Futbol Kulübü öne geçti. Beşiktaş beraberliği Weghorst'ta yakaladı. Fakat orada N'Koudou'ya kırmızı kart vermesi gerekiyordu. Veremedi. Sarı kartla geçtirdi. Hakemlerin bu yaptığı yanlış bence. Bence daha iyi değerlendirmeler lazım. Yani onun için yani yazık günah yani şimdi karşıdaki takım yani şimdi burada Beşiktaş da olsa işte başka takım da olsa bunlara dikkat etmek gerekiyor. Hata yapanı affetmeyeceksin ki hakemin de hakemlik kontrol sağlansın. Zaten hakem otoritesini sağlayamazsa başka maçlarda da aynı şeyleri yapacaklar. Buna siz engel olmazsanız bu maçta bugün kırmızı kartı yeseydi bir daha yapmazdı bana göre. Ama veremedi. O da artık hakemin kendi takdir yetkisi. Yani yaptığı işe dikkat etmesi gerekiyor. Yani kazancını düzgün kazan. Benim düşüncem öyle yani. Evet. <clears throat> Gelelim Adana Demirspor, VavaCars Fatih Karagümrük maçına. O maç da öyleydi. Yani birbirinden güzel. Bu arada Karagümrük'ün bir golü gerçekten penaltısı verilmedi. Adana Demirspor'un yine Karagümrük'ün de birer penaltılar daha var. Hakem bunlara dikkat etmedi. Maç berabere bitebilirdi. Ama Adana Demirspor iyi futbol oynuyor. Yani bunu göz ardı etmemek lazım. Galatasaray'ın artıkları, Trabzon'un artıkları topladılar. Ama muhteşem bir futbol var. Gerçekten İtalyan teknik direktörün yönetiminde Adana Demirspor liderliğe oynayacak. Zaten şu anda ligde de tek mağlubiyeti olan takım, onu da Fenerbahçe'den almıştı. Yani o da çok çekişmeli geçen bir maçtı. Ona çok dikkat etmek gerekiyor Adana Demirspor'a. Emre Akbabay'ın da kıymetini kimse anlayamadı. Nereye gittiyse de goller atıyor Galatasaray almasına rağmen bunu da değerlendiremedi. Fakat gerçekten muhteşem bir, yani mesela Galatasaray'da tutmuyor. Fakat diğer takım Alanya'da da geçen sene muhteşemdi. Gerçekten iyi futbol oynuyor. Yani nasıl bunu değerlendiremiyorlar? Ben de anlamıyorum yani bunu. Demek ki teknik direktörde de sorun var. Futbolcuda da orada bir anlaşmazlık olduğu kesin. Ya büyük takımlarda gereken şeyi gösteremiyorlar. Onu da göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. <clears throat> Gelelim arabam.com Konyaspor maçına. Alanyaspor'la oynadılar. 2-2 berabere kaldılar. Burada da zaten Alanyaspor'un yeni verilmeyen penaltısı var. Tamam, son dakikada Konyaspor'a penaltı verdiler. Maç berabere bitti ama yani şimdi şöyle futbol olarak Alanyaspor'a dikkat etmek gerekiyor. Alanyaspor her zaman iyi futbol oynuyor. Konyaspor da zaten iyi oynuyor. Ayrı bir konu. Ama bu takımların yani her an her şey yapabileceğini unutmamak lazım. Ama Konyaspor biraz geçen maçlara bakarak düşüşte gördüğüm kadarıyla. Kore'den Alanyaspor biraz daha etkili. Yeni yeni futbolcular da yetiştiriyor. Bunlarda da başarılı oluyor. Tebrik etmemek mümkün değil yani bana göre. Benim düşündüğüm o Konyaspor bu kez iyi hazırlanamamış gördüğüm kadarıyla. Çünkü daha önceden daha çok gol pozisyonuna giren bir takım vardı. Yani nasıl söyleyeyim, akın akın geliyordu. Bunu yapamadı. Alanyaspor bunda daha etkili oluyor. Zaten Alanyaspor eksi ayrıca sahip olup da üst sıralarda olan takımlardan birisi. Yani çok dikkat çekici bir konu bu. Daha geçen yıllara bakarak evet iyi değil ama şu anda toparlanma döneminde diye düşünüyorum. Evet, gelelim haftanın son maçına. Evet, lider Galatasaray oldu. Fenerbahçe'nin yenilmesi, Galatasaray'ın kazanması derken evet Galatasaray liderliğe oturdu. Fakat Galatasaray da zor kurtardı. Onu da söylemekte yarar var. Geçen lige ara verilmeden önce Başakşehir gibi bir takımı 7-0 yenip de İstanbulspor karşısında bocalama yaşayan bir takım anlaşılır gibi değil. Hazırlık maçları demek ki ölçü değilmiş. Burada bunu da bir daha söylüyoruz yani.
Bence yetersiz. Galatasaray'da Gomis kurtardı, ayrı konu ama ha tabii ataklar mı var ama son dakikada da İstanbulspor o golü atsaydı olay bittiydi. Yani lider bile olamıyordu bak. Bu da önemli bir konu. Şimdi bu eleştiriler bunlar, yani gerçeklere de bakmak gerekiyor. Ama tabii şöyle söyleyeyim, İstanbulspor Galatasaray karşısında ne kadar etkili olacaktı zaten belli ama bence farka gideceği maçta direkten dönen toplar falan diyor da şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Atamadıktan sonra direkten dönse neden dönse ne olacak? Fenerbahçe'nin de dönen topu var direkten, ne olacak yani? Golü atamadığınız zaman direkte patlayan gol gol sayılmıyor ki ya da dışarı giden. Yani bunlar önemli konular. Tamam, pozisyona giriyorsunuz ama atamadıktan sonra bir şey yaramıyor. Adam geliyor bir tane atıyor. Şimdi Giresun Fenerbahçe maçını düşündüğün zaman da aynı mesela. Sen gol pozisyona gir gir, sonra 2-1 maçı kaybet. Ne anladım? Şimdi burada aynı şey. Yani büyük takımlar zaten handikapı bu. Tek kale maç yapıyorlar ama iki tane adam geliyor, iki gol atıyor, olay bitiriyor. Yenildiğin zaman hiçbir özelliği kalmıyor. İsterse tek kale maç yap. Dünya Kupası'nda gördük bunları. Ya şimdi İspanya tek kale oynadı, kaybetti. Portekiz tek kale oynadı, kaybetti. Şimdi kazanan takım akıllı defans yaptı. Şimdi haddini bildi, kazandı. Şimdi bunlara görmedik mi yani? Tek kale oynayan takımların çoğu kaybetti. Yani ne zaman ya sonuna kadar baskı yaparsın, gol ve golleri bulursun, kazanırsın. Ya da bulamadığın zaman zaten yoruluyorsun. Bu kez penaltı atmaya bile şeyin kalmıyor yani. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor diye düşünüyorum. Evet, biraz daha iyi çalışmak gerekiyor. Çünkü ara iyi değerlendirilememiş gördüğümüz kadarıyla. Veyahut da lige henüz ısınmadı takımlar diyelim. Yukatel Kayserispor haftayı bay geçti. Bay geçmesine rağmen yerini de korumayı başardı 8. sırada. Evet, gol krallığı yarışında da Valencia gene 13 golle gol atamamasına rağmen liderliğini sürdürdü. Spor Toto Süper Lig, Spor Toto 1. Lig'de de Eyüpspor liderliğini sürdürüyor. 2. Lig'de Amedspor beyaz grupta, kırmızı grupta da Bucaspor 1928 liderliklerini sürdürüyorlar. 3. Lig'de Mersin İdmanyurdu yeni diye bir şey çıkarttılar zaten. Evet, Karaman ikinci grupta. 3. grupta da <clears throat> Kepez Belediyespor liderliği yakalamış. Çok ilginç. Kadınlarda da A grubunda ALG, B grubunda da Ankara'nın Büyükşehir Belediyesi Fomget liderliğini sürdürüyor. Bu arada Darya diye bir golcü var. 13 golle liderliğini sürdürüyor. O da ayrı bir konu. Kadınlarda da çekişme devam ediyor. Takımları büyük kulüpler büyük yatırımlar yapmasına rağmen başarılı olamıyorlar. O da ayrı bir konu. Onu da söylemek de lazım. Onun için takımı da bozmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Evet. Hafta kalmadı. 3 günde bir maç olacağı için şimdi gelecek haftanın diyelim, yani salı günü başlayacak maçlara şöyle bir bakarsak Ankaragücü Antalyaspor karşısında galip gelmişti. Hangi Kredi Ümraniye Spor kaybetmişti? Bakalım Ankaragücü kendi sahasında herhalde Ümraniye Spor'u yener diye düşünüyoruz yani. Medipol Başakşehir kendi sahasında Fraport Antalyaspor'la karşılaşacak. Bu maç aslında Başakşehir favori görünüyor ama Antalyaspor'a dikkat etmek gerekiyor. Gol atamadı ama iyi futbol oynuyor. Evet, Fenerbahçe Atakaş Hatayspor. Fenerbahçe 2 maçtır kaybediyor. Bakalım burada yaraları sarabilecek mi? Çünkü eski futboluna dönmezse artık düşüş başlar. Ama şöyle söyleyeyim. Futbolunu doğru düzgün oynarsa da tabii Atakaş Hatay'da seyirci avantajıyla da yenmeyi başarır diye düşünüyoruz. Evet, Corendon Alanyaspor kendi sahasında Kayserispor'la karşılaşacak. Kayserispor dinlenmiş bir takım ve de iyi futbol oynuyor Çağdaş'la beraber. Bakalım ne yapacak ama Alanyaspor'a da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü Konyaspor karşısında mağlupten galibiyete, galibiyetten de beraberliğe düştü. Hani dikkat etmek gerekiyor. Evet, İstanbulspor Kasımpaşa ile karşılaşacak. Kasımpaşa eğer futbolu mesela Sivasspor karşısındaki oynadığı futbol oynarsa bence İstanbulspor yapar. İstanbulspor'da Galatasaray karşısında pek varlık yok. Son dakikalarda gol pozisyonlarına giriyorlar. Golleri değerlendiriyorlar ama bunu iyi yapmazsanız kazanamazsınız yani. Bence beraberlik kokuyor İstanbul derbisi diye. VavaCars Fatih Karagümrük Trabzonspor'la karşılaşacak. Karagümrük <clears throat> şu anda Trabzonspor favori görünüyor. Ama bakalım Fatih Karagümrük'ün de ne yapacağı belli olmaz. Andrea Pirlo bir bakarsanız birden coşuyorlar. Bir sürü gol atıyorlar. Ama Trabzonspor şu anda favori görünen takımlardan birisi. Evet, Demir Grup Sivasspor Galatasaray'la karşılaşacak. Demir Grup Spor kazandı. Sivasspor Galatasaray liderliği bırakmak istemeyecek. Zor bir maç. Sivasspor eğer futbolunu oynarsa Galatasaray zor anlar yaşatabilir. Ama Galatasaray kazanır diye düşünüyorum. Çünkü hiç genelde kaybetmiyor yani. Hani onun için. <clears throat> Evet, bir tek sen Giresunspor kendi sahasında gaziantep Futbol Kulübü ile karşılaşacak. Giresunspor, Gaziantep Futbol Kulübü. Evet, bu maçta beraberlik kokuyor ama Giresunspor'un da ne yapacağı belli olmaz. Gaziantep Futbol Kulübü de yani iyi futbol oynayan takımlar, bakalım. Kendi sahasındaki avantajı kullanabilecek mi Giresunspor? Evet, Beşiktaş kendi sahasında Adana Demirspor'la oynayacak. Bu maç çok önemli bence. Beşiktaş burada bunu geçmesi lazım ama Adana Demirspor çok tehlikeli. Çok dikkat edilmesi gereken bir maç diye düşünüyorum. Arabam.com nihayet bu haftayı bay geçiyor. Arabam.com Konyaspor bu hafta dinlenecek. O zaman yerini kaybetme ihtimali var. Çünkü diğer takımların alacağı puanlar otomatikmen takımların yerini etkiliyor. Her hafta bir takım dinlendiği için. Evet, herkese iyi seyirler diliyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.